Bilsem sınavlarına hazırlık için N-Smart Zeka Gelişim Serisi kitaplarını kullanabilirsiniz. Bilsem Hazırlık Sınavı Deneme 2 Cevap Anahtarı PDF linkini açıklamaya bırakıyorum. Cevapları şimdi sizin için seslendireceğim. 1 Adana, 2 Bursa, 3 Denizli, 4 Denizli, 5 Bursa, 6 Adana, 7 Ceyhan, 8 Bursa, 9 Denizli, 10 Ceyhan, 11 Adana, 12 Bursa, 13 Adana, 14 Adana, 15 Denizli, 16 Ceyhan, 17 Denizli, 18 Ceyhan, 19 Adana, 20 Bursa, 21 Bursa, 22 Adana, 23 Ceyhan, 24 Ceyhan, 25 Denizli, 26 Bursa, 27 Denizli, 28 Adana, 29 Bursa, 30 Adana, 31 Ceyhan, 32 Denizli, 33 Bursa, 34 Adana, 35 Denizli, 36 Adana, 37 Denizli, 38 Bursa, 39 Adana, 40 Denizli. Hepinize başarılar dilerim.